Evet, şimdi kutu açılışı yaptık. Ee, çok büyük bir Çınar'ın şeyi geldi. Dinozoru geldi. Evet, şu an Çınar ulaşmaya çalışıyor. Ayaklarını çıkardı. Çınar, kaç parçaydı senin bu dinozor?
Dört parça, beş parça.
beş parça. beş parçayı birleştireceğiz arkadaşlar. Çınar size gösterecek. Çınar video çekiyor. Takipçilerine video çekiyoruz. Evet arkadaşlar.
Vay, kocaman bir kafa.
Of, kocaman bir kafa çıktı. Gövde çıktı.
Şimdi bu
Şimdi Çınar e, bir paket daha açacak ve onu birleştirecek arkadaşlar. İzleyin şimdi.
iki parça.
Evet arkadaşlar, bir parçası daha çıktı. Büyük ihtimal e, şu anda Çınar boynunu buldu büyük ihtimal arkadaşlar.
Bu ne?
Hı.
Bir ama.
Evet, değişik oldu. <laughs> Yok, arkaya takacaksın onu. Şu tarafa tak bakayım.
Ama çok.
Şu tarafa önüne tak. Buraya oluyor mu? Diğer tarafını çek. Heh. Evet, bu da olmadı. Tamam, bekleyin, bir parça daha çıkaracağız. Bekle Çınar.
Önce yolda çıkamıyorum ya.
Evet arkadaşlar, şu anda Çınar ee, şeyini yapıyor.
Çünkü buradan.
Dinozorunu takmaya çalışıyor. Yalnız Çınar kaç parçaydı? Ona göre yapalım. beş parça değil mi?
Beş parça.
Say bakayım. beş parça mı?
Bir, iki, beş.
Ya tam tam say ya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bu bunu saymadın.
Ve iki.
<laughs> Tamam, hadi atsın. Çok kutu açılışı yapıyor Çınar takipçilerine. Bir kutu açılışında bir tane daha çıktı parçası. Evet arkadaşlar, şu anda dinozorun bütün parçalarına ulaştık. Yalnız bize bir fotoğraf gerekiyor. Ee, dört parça, dört parçanı birleştirmiş, birleştirdiğimiz fotoğraf gerekiyor.
Ya.
Çınar, şu kuyruğu arkaya yapacakmışız bak, ben anladım.
Bakın.
Şunu arkaya koyacakmışız, anladın mı?
Ama bu mu?
Getir bakalım. Hı hı, oraya koyacakmışız.
Koyamıyorum ki ya.
<clears throat> Bak şimdi bunu, hayır şunu getir bakalım. Arkası neresi?
Biraz ya.
Arkası burası. Sok bakayım. Soktun mu? Girdi mi?
Girmiyor.
Aha, girdi.
Artık ihtiyaç var.
Evet dostum.
Koy.
Orası boynu olacak Çınar. Şimdi e, kafası nerede? Kafasını buldun mu?
Boynunu da takacağım.
Kafası çok ince ya. Yok, onu ona bu oluyor. Şunu takacaksın.
Ya. Çıkamıyorum ki.
İteledin mi?
Hı hı.
Tamam.
Bu. Bu ne olacak?
Bu da onun kuyruğu. Kuyruk arkada olur.
Ama.
Kuyruk arkada olur. Yok, arkaya. Oraya ekle. Buraya girdi. Götür onu ekle. O kuyruk kafası burası.
İla.
Burası kafası olacak. Evet.
Yapamıyorum.
Arkadaşlar şu anda Çınar'ın boyunu, şu an kafasını takmadan boyunu bir ölçelim bakayım. Kalk bakayım Çınar. Bakın Çınar'ın kafasına geliyor. Daha da büyük de. Bakmayın.
Hadi.
Arkadaşlar şu anda kafasını açıyoruz. Evet. Şu an Çınar kafasına ulaştı.
Hadi. Ay bunu.
Evet arkadaşlar, şu anda son parçayı Çınar beşinci parçayı koyuyor. Çınar itele.
Eh, Çınar. Bir dakika hemen yardım. İtele. Aha, klip sesi geldi. Evet, şimdi boynunu yukarı kaldırabilirsin Çınar. Böyle yukarı kalkıyor boynu. Evet arkadaşlar. Of. <laughs> Çok iyi.
No.
Çok iyi. Çok...
At the point.
Oo, gördünüz mü?
No. Po.
Oo, kocaman bir. Ne bu? Kafası da oynuyor Çınar bunun. Bakın.
What the
Aşağı yukarı. Evet, Çınar'ın boyu kadar. İnanılmaz. Şu an
Açayım ağzını. Ağzını aç.
bin yıl öncesi, on milyon yıl öncesindeki yaşayan dinozorlar evimize gelmiş. Ve Çınar'ın diğer dinozorları da kıskanıyor. Ve birden ses etti. Ah, zincirimi kırmak istiyorum. Benim o dinozorla tanışmam lazım. Zincirimi kırın, kepçemle o dinozoru var ya.
Ama görmüyorum ben.
Bilmiyorum, dövmem mi lazım yok sevmem mi lazım bilmiyorum. Şşş, dinozorlar savaşı. Oo, Çınar'ın dinozoru var ya, evin yarısına kadar şu anda kapladı, evin yarısına kadar katladı.
Bak.
Aman Allah'ım, bu ne?
Yerde kartları diyor.
Yerdeki otları yiyor. Boynu yere yiyor. Ve boynundan ta gökyüzüne kadar kadar boy boynu varmış.
Num num. Num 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 num.
Şey, kuyruğuyla yer boynu arası bayağı bir uzun. Şimdi kaldır Çınar kafasını.
Çimenleri yiyor.
He, bu çimenleri yiyor. O yüzden boy, boynu aşağı. Bakın.
Şimdi üçteki çimenleri yiyor.
Şu an şey izliyor. Ağaçlardaki şey yiyor.
Num num.
Çınar bir boynu boynu ölçelim senin.
Sonra da gidiyor.
Of. Karşılaştır onu. Ana geliyor. Geliyor, gelme gelme ne alırsın gelme. Aha, inanılır gibi değil arkadaşlar. Şu anda kafası ters döndü. Kafası ters döndü. Kafasını düzeltelim, bize kızmasın. Ana, kafası ince.
Yok.
Arkadaşlar bunun arkadaşı neredeydi?
Gidiyor.
Onun arkadaşı geliyor.
Ve
Onun arkadaşı geldi. T-Rex dinozor. Ve kıskandı arkadaşını. Nasıl benden büyük bir dinozor olur burada diye ona hesap sormaya geldi. Ama bilmiyor ki kendisinin ot yiyen dinozorunun ismi neydi?
at the fire.
Ne?
At the
Brachiosaurus. Brachiosaurus kafasını yere eğdi. Birazdan yükseltince görecek.
ya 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 ne?
Şu an ot mu yiyor? Pardon. Şu an
Hayır.
şu an Çınar kocaman büyük bir dinozoru geldi arkadaşlar Çınar'ın. Ve birazdan savaş çıkacak herhalde. Çok merak ediyorum. Acaba kim yenecek? Kocaman. Ve Çınar boylarını ölçtürmeye karar verdik. Çınar git ortalarına dur, kimin boyu uzun. Onlar boylarını ölçtür. Aha, kafasını kaldırınca bu bayağı bir yükseliyor. Abo, iki katı. Arkadaşlar bu çok uzun ya.
Bu bunun aynısı değil.
Oha. Evet ya, inanılır gibi değil ya. Oo.
Sonra ahtapot.
Aman Allah'ım. Ahtapot. Ahtapoturus.
Ve
Aha.
Kafasını eğiyor.
Kafasını eğ kafasını eğip hop otlarını yemeye başlıyor.
Sekiz. Daha yürüyüşmeye bak.
İnan. Su içiyor.